Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Sizlerle bugün
Durun. Toybox kutusu aldık.
çocuklar bunlardan
Bir sürü Toybox aldık.
Bunlar yumurta, bir de içinde çikolata ve ocak var.
Evet.
çocuklar bunlardan ne
Evet.
Bakın.
çıkıyor biliyor musun?
Bakacağız.
Hesap makinesi bile çıkıyor.
Biz bir dakika oğlum, bir dakika oğlum.
Çocuklar.
Kaydedici sesi.
Bir dakika oğlum. Ben de yardım edeceğim onlara çünkü çok zor açılıyorlar.
Bakın.
Ben kaçıyorum.
Hadi bakalım açalım. Bakalım neler çıkacak.
Ben açabilirim bunu.
Ben bunu seçtim.
Ben de açacağım. Ben de şunu seçiyorum.
Allah'ım ben çok
Pembe.
Gel.
merak ediyorum.
Dur, hayır ben seçtim bunu. Size yardım edebilirim.
Ben de tanıdım.
Ama ben de
Size yardım edebilirim. Bıçak aldık ama kahvaltı bıçağı kesmiyor. Yine de dikkatli olun. Çikolatalarını açmayın. Yiyemezsiniz. Oğlum bir dakika göstereceğiz.
beğenmedim bunu.
Dur. Bakalım ne çıkmış? Gemi galiba bu. Gemi ve balık çıkmış. Bir bakayım gözüküyor mu?
Ben kendime bıçak da alıp geleyim mi?
Evet gözüküyor. Tamam sen de bıçak al kendine.
Bu şundan.
Şimdi ben de açıyorum.
Anne. Şunu açar mısın lütfen sen kendini açıyorsun.
Açarım açarım. Çok zor açılıyorlar.
<laughs> Şu yumuşak kızlardan birisi çocuklar.
Bakayım. Yenisini açıyoruz.
Bakın. Yumuşak kızlardan birisi.
Ne o? <laughs>
Yumuşak kızlar.
Dur. Açayım sana.
Ucuma görün.
Meyve keser gibi Toybox açıyoruz.
Bakın.
Al bakalım.
Bakın. Bana sizi göre.
Ben de benimkini de açayım.
Bu ne be?
Ben geliyorum.
Ne çıktı?
Nasıl ses kayıt cihazı çıktı.
Ha, hayır.
Hadi.
Şaka yapma.
Aa, şaka yaptım.
Bana verin tamam mı? Ben göstereyim.
Bakın.
Ben daha açamadım bile.
Gösteremedin ki. Bu ne? Bu neymiş ki böyle bir oyuncak çıktı.
Ay yeşil rengi seçtim.
Tamam.
Çocuklar.
Durun çok dağıtmayın tamam mı?
En sevdiğim.
Görelim. Nasıl en sevdiğin ne? Biz de görelim.
Ne ya? Bir aynı şey.
Bu neymiş?
Galiba.
Buna bakıyoruz. Bu ne ya?
Çok biriktiriyor.
Aa, açacağım bunu çocuklar, bekleyin. Bekleyin bunu açıyorum. Bunun ne olduğunu görmem lazım. Aa, bu bant. Bakın buradan bantı çıkartıyorsunuz. Böyle kesiyorsunuz. Çok güzel bir şey çıktı.
Bakayım.
Bakın.
Bana ses kayıt cihazı var.
Aa, bu ham ham.
O ne? Bir dakika.
Ham balık.
Yavaş olsanıza. Ne aceleniz var? Al bakayım oğlum. Aç sen. Ne çıkmış? Buna da bakalım.
Aa, hoppa.
Durun. Bekle. Bekleyin. Ben gösterirken orada açıyorsunuz. Hiçbir şey göremiyoruz.
Aa, şuraya.
Çocuklar alet.
Ne ya? Ah, <laughs> evet dur.
Bakayım.
Açsana poşetini.
Alet.
Aç poşetini. Çocuklar böyle bir şey çıkmış.
Ben yakınlarımı gidiyorum.
Ay çarptım. Şöyle bir şey çıkmış.
Dur nerede? Heh. Bu sihirli gibi bir şey.
Anne.
Dur bir dakika.
Bana bakayım.
Hayır. Göstereceğim. Bir dakika.
Biraz.
Bir dakika ben de göstereceğim. Şöyle bir şey çıktı.
Çocuklar. Aa!
O ne?
Adalet.
Alet çantası.
Onu bir daha.
Ha, torna, durun. Gösterelim. Açamıyor musun oğlum? Bıçakla bıçakla öyle açılmıyor.
Ya hayır.
Bak al, alabilirsin bıçak. Ellerine dikkat et. Şunları göstereyim.
Çok merak ettim.
Aa, çok tatlı. İngiliz anahtarı mı deniyordu buna? Çok tatlı bir şey çıktı.
Baba İngiliz anahtarı var.
Kalem. Vallahi bir kalem çıktı.
Ne bu?
Abi çok ağır. Vallahi çok ağır.
Durun. Harıl harıl açıyorlar.
Vallahi billahi çok ağır. Çok merak ettim.
Aa, mıknatıslı kalem.
Bakayım. Bakayım.
Çocuklar. Mıknatıslı bakın. Ayrılıyor. Çok güzel.
Bakayım.
Sende de alet vardı, alet çantası. Onu da göstereyim.
Çocuklar biraz sana.
Bir dakika dur. Alet çantasını göstereceğim arkadaşlarımıza. Ay alet çantası diyorum. Aletler var. Şunu da takalım.
Bana boyuyor mu gerçekten?
Tornavida. Tornavida çıktı. Ah, çok güzelmiş.
Bu kalem değil ya. İyi.
Hangisi iyi?
Bu sıra bitti.
Yavaş bir dakika çocuklar. Bana göstermiyorsunuz ki.
Ya çocuklar. Hesap makinesi çıkıyor.
Çocuklar bana gösterin.
Anne aç.
Açayım.
Biraz önce aç. Bunu yoksa masa bitirecek.
Hayır Masal tamam, sen biraz duraklıyorsun artık. Tamam bekliyorsun biraz Masalcığım. Çok acele ediyorsun. Hiçbir şey gösterin bana çıkarttıklarınızı.
Bu.
Al anneciğim.
Çok beğendim. Ne?
Gösterin bana çıkarttıklarınızı. Böyle bir şey de çıkmış. Masalım bekle birazcık. Bekle. Orada bir şey çıkmış bakın. Bu ne?
Bu eskilerden.
Ha, bir de kaykay çıkmış. Bakalım. Ya en çok bunu beğendim. Bir de aletleri çok beğendim.
Bunu biz aldık.
Bir tane de ben açabilir miyim? Mavi açacağım ben de.
Ay inşallah hesap makinesi de çıkar.
Ben ne zaman var?
Sende de mi mavi var?
Evet.
Ne çıktı? Göstereceğiz dur.
Allah.
Çocuklar, ben bunlarda hiçbir yer satmak
Hesap makinesi çıkmayacak mı diyorsunuz?
Evet. Az son iki tane kaldı.
Açıyorum.
Masal, biraz bekleyelim.
Masal evet biraz bekle anneciğim. Çok acele ediyorsun sen. Aa bu ne?
Hesap makinesi mi?
Hayır da değişik bir şey.
Bakayım. Bakayım.
Anne, masal, Olsun.
Ben biliyorum.
Durun. Ah, düştü kutu.
Anne.
Bu ne ki?
Bu senin olsun.
Aa, çok değişik.
Bu benim olsun.
Ya ben bunu biliyorum.
Bakın.
Bunu bir tane de
Bakın. İşte bu.
Şöyle bir şey çıkmış. Dur bakalım bu ne? Ha, bu da sihir yapıyorsunuz. Buna da bakalım. Güzel ama çok güzel şeyler çıktı.
Ay ben hesap makinesi çıksın istiyorum.
Bakalım şöyle takılıyor içine. Aa, başka bir şey gözüküyor. Bilmem siz oradan görüyor musunuz? Başka ne var?
ben sana kesiyorum.
Aa, bu uçuyor galiba çocuklar.
Evet.
Bir açayım bunu da.
Hadi hadi.
Ne çıktı?
Minicik. Aa, çok çok çok.
Durun. Dur yavaş.
Ezber.
Ne oluyor oğlum? <laughs> Ne oluyorsunuz yavaş? Aa, çok güzel bir şey daha çıkmış bize.
Maalesef hesap makinesi çıkmadı.
Evet, maalesef hesap makinesi göremedik şimdi.
Ya hep ya.
Şu kelebeği yapmaya çalışayım bakayım. Böyle mi bilmiyorum ki. Çocuklar bu nasıl yapılıyor ki?
Bilmiyorum.
Bakmamız lazım bunlara. Neyse bunlara bakarız. Ben hiç açmayacak mıyım? Bir tane de bana ayırmadınız mı?
Yok.
Ayırmışsınız, tamam. Onu sen açabilirsin oğlum.
Ay hesap makinesi çıksın ondan da.
Sonuncuyu açıyorum. Kuzey sende de var değil mi? 2 tane.
Ben yok.
Ben sonuncuyu açıyorum.
Aa bu da var.
Tamam, o kardeşinin ama anneciğim.
Ama. Ay Kuzey açıyor.
Hayır, sen çok açtın.
Yok.
Sen çok fazla size fazla.
Şimdi ben de açıyorum. Tamam, al sen aç bunu da. Onu kardeşine ver. Heh, sen aç anneciğim. Ya çok güzel oyuncaklar çıktı. Bir sürü vardı zaten. İyice ekledik üstüne.
Ya vallahi çok güzel oluyor.
Evet, bunlar çok güzel. En çok bunları beğendik.
Ver bakayım oğlum.
Hadi açmıyor musun yumurtanı?
Size mi?
Yok sana demedim. Ablana diyorum. Bunda ne varmış?
Şu bana. Evet. Anne bıçak nerede?
Aa, bu ne? Hep balık tarzı şeyler çıktı.
Hocam dur.
Bu ne? Yine balık. Açamadınız mı?
Ben açıyorum şu an.
Hadi sonuncuları açın bakalım nereye. Aa, yine aynısı çıkmış.
Ya bundan hesap makinesi çıkmadı ya.
Olsun, yine alırız, yine bakarız.
Abi ne olur çıksın artık.
Ne çıktı?
Balık.
Yine mi balık?
Ah yo. Bundan.
Bakayım ver.
Bu böyle bir şey.
Ne
Ver o kızım onu bana.
Açık bize.
Hesap makinesi.
Hayır canım.
Dur bakayım.
Dur dur
Hesap makinesi kocaman.
Hesap makinesi.
açayım.
Bekle kardeşin açsın.
Ses çaldı burada.
Bu ne? Işık mı bu ya? Nereden yanıyor ki bu ışık? Ay ne zor.
Ya hayır ya. Anne ver.
Çocuklar bunlar az kaybolacak.
Işığı yanmıyor çocuklar. Bakayım.
Kaybolacak efendim.
Bunun ışığı yanmıyor. Işığı, bir tane daha çıkmıştı, ona bakalım ışığı yanıyor mu? Sen kulaklıkların ışığını yaksana Masal.
Hı?
Bir tane daha çıkmıştı bu ışıktan. Nerede o?
O.
Hayır, bir tane daha vardı poşette. Bana gösterin, onun ışığı yanıyor mu bakacağım. Aa, kuzeyde bir tane daha var. Hadi sonuncuyu açıyoruz. Ne çıktı bakalım?
Hadi.
Aa, yine o timsah gibi şey.
Bitti.
Bitti. İşte bu kadar. Bir sürü oyuncağımız var.
Görüşürüz.
Bir sürü şey çıktı çocuklar. Çok beğendim hepsini.
Ben.
Bitti mi? Bu kadar mı? Şimdi bir tane yumurta çikolatalarını yiyebilirsiniz. Hadi arkadaşlar hoşça kalın diyelim.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Dur!
Görüşürüz.
Bir şey göstermedim.
Evet. Ha, onu mu gösterecektin? Ne o? Bir bakalım ver. Neymiş bu? Ha, evet, bu demin de çıkmıştı. Bunu gösterdim. Hadi el sallayın arkadaşlara. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.